Hocam merhaba, ben Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi İrem Aydoğan.
Merhaba.
E S C projemiz var Pınar hocamızın önderliğinde başlattığınız e, halkın organ bağışına gönüllülüğünü ve farkındalığını arttırmak üzerine.
Hı hı.
Bununla ilgili birkaç sorum olacaktı.
Tabii ki.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah İnal, e, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesi olarak e, görev görüyorum. E, Daha önce karaciğer nakli, e, ihtisasımı yoğun olarak karaciğer nakli yapılan bir klinikte dokuz Eylül Üniversitesi'nde yapmıştım. Burada e, yoğun olarak organ nakilleriyle e, birlikte çalıştık.
Tamamdır. E, Ülkemizde genel cerrahi kliniği olarak hangi organların nakilleri yapıldı?
Ülkemizde yapılan e, organ nakilleri büyük ölçüde böbrek nakilleri yapılıyor. E, genel cerrahi tarafından yine karaciğer nakilleri e, yapılıyor. Daha az sayıda yapılan e, pankreas nakilleri ve ince bağırsak nakilleri de e, olabiliyor. Bunlar sayı olarak ve ihtiyaç olarak da daha az sayıda tabii.
Hı hı, tamamdır. Karaciğer naklinin tarihçesinden kısaca bahsedebilir misiniz?
Karaciğer naklinin tarihçesi e, uzun dönemdir aslında organ nakli hep yapılmak istenmiş, e, hayal edilmiş. Ancak tabii e, hem teknik zorluklar nedeniyle hem de e, metabolik zorluklar, immün sistemi zorlukları nedeniyle yapılamamış. E, Alex Carrel'ın damar anastomozunu bulmasıyla birlikte, geliştirmesiyle birlikte artık organ nakli yapılabilir bir hale gelmiş, hayal edilebilir bir hale gelmiş. Daha sonra e, pürin analoglarının gelişimiyle birlikte, azatiyopürinin gelişimiyle birlikte immün sisteminin baskılanabildiği anlaşılınca yine aslında bunları geliştiren şeyler hep savaş, hem damar anastomozları hem e, immün yanıtının anlaşılması hep savaş sırasında olmuş. E, savaş sırasındaki e, immün sistemin çalışmasıyla ilgili or, e, deri greftlerinin rejeksiyonun, rejeksiyonunun e, immün temelli olduğunun anlaşılmasıyla birlikte immünsüpresyon da geliştirildikten sonra tesadüfen bulunan e, immünsüpresiflerle birlikte antifungal olarak aslında yapılmaya çalışılırken immünsüpresif etkiler fark ediliyor pürin analoglarının e, etkisi olarak. Bunların yapılabileceği anlaşılıyor. E, daha önce e, böbrek nakilleri yapılıyor. E, bunlar da immünsüpresyondan sonra başarılar elde ediliyor. Daha sonra e, Thomas Starzl tarafından ilk karaciğer nakli yapılıyor. İlk e, yaklaşık on yıl boyunca başarısız nakiller oluyor. Uzun süre hatta geri çekiliyor, e, laboratuvara kapanıyor. Uzun süre çalışmaların sonrasında e, sağ kalım oranları giderek yükseliyor karaciğer nakliyle birlikte.
Peki hangi hastalar karaciğer nakline ihtiyaç duyar?
E, karaciğer e, anhepatik şekilde yaşanamayan bir e, durum. E, karaciğer e, hayati bir organ. E, bu yüzden karaciğer e, fonksiyonunun mutlaka gerekli sağlanmasının gerekli olduğu durumlarda, anhepatinin ortaya çıkacağı durumlarda karaciğer naklinin e, gerekliliği var. Karaciğerin kendi dokusundan kaynaklanan, parankiminden kaynaklanan hastalıklar olabilir. Bunlar e, sosyokültürel olarak ülkelere göre değişiklik gösteriyor. Batı'da daha çok alkol nedenli olarak karaciğer sirozlarına bağlı olarak e, yapılıyor e, Karaciğer nakilleri. Ülkemizde hala viral hepatitler oldukça yüksek oranda e, görülüyor. E, Viral hepatitlere bağlı olarak görülen karaciğer sirozları çok fazla. Ülkemizde temel sebepler yine e, viral hepatitlere bağlı olarak görülüyor. Doğuşsal veya sonradan gelişen safra yolu bozukluklarına bağlı olarak ortaya çıkan karaciğer yetmezlikleri olabilir. Bunlara bağlı olarak yine organ nakilleri gerekli olabilir. İntoksikasyonlarda zehirlenmeler sonrasında ortaya çıkabiliyor. Özellikle mantar zehirlenmelerinde gereklilik olabiliyor. Bitkisel ürünlerin kullanılmasına bağlı olarak karaciğer yetmezlikleri gelişebiliyor. Ya da daha çok çocuklarda bu fişeklerin, maytapların yenmesine bağlı olarak fulminan karaciğer yetmezlikleri gelişebiliyor. Bunlara bağlı organ nakilleri gerekebiliyor. Üçüncü bir sebep, eğer bir şekilde bir malignite karaciğeri tutuyorsa bu karaciğerin kendisine ait bir malignite olabilir veya bir metastaz olabilir. Geriye çıkarılan hastalıklı karaciğer çıkarıldığında, çıkarıldığında geride kalacak karaciğer yeterli değilse bunlar da yine karaciğer nakli bir tedavi şansı sağlayabiliyor.
Peki kimler karaciğer bağışçısı olabilir? Bunun için şartlar neler?
Bunlar e, sağlıklı olması gerekli. E, Karaciğerin hacmi, volümü önemli. E, Çıkarıldığı zaman, e, tabii ki şimdi iki farklı şeyden bahsetmek lazım. Bağıştan bahsetmek lazım. E, Kadavra bağışı olabilir veya canlı e, karaciğer bağışı olabilir.
Hı hı.
Canlı bağışta tabii şey gerekiyor. Hem alıcı hem verici yeterli bir karaciğer e, sağlamak gerekiyor. Çıkacak karaciğerin e, alıcı için yeterli olması lazım. Kalacak karaciğerin verici için yeterli olması lazım. Genç, sağlıklı, yağlı karaciğeri olmayan hastalar için ve canlı verici olarak aday olabilir. Kadaverik e, bağışlarda ise daha çok yoğun bakımlarda beyin ölümü ölmüş, oluşmuş hastalarda mümkün oluyor. Yani burada ideal olan mümkün olduğunca genç, karaciğer parenkimi sağlıklı, yağlanması bulunmayan, tercihen bulaşıcı hastalıkları bulunmayan kadavralardan nakil yapılabiliyor.
Son olarak hocam sizin organ bağışı hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Organ bağışı hem e, sağ kalım açısından hem böbrek olsun hem e, karaciğer olsun, e, böbrek olmadan yaşamak mümkün biliyoruz. Diyalizle hayat sürdürülebiliyor ancak böbrek nakli e, ciddi anlamda alıcıların, e, hastaların yaşam kalitesini arttırıyor. Aynı zamanda e, aslında diğer taraftan ekonomik açıdan da bunlar faydalı. E, maliyetleri çok düşüyor. Bunlar uzun dönem hastalar oldukları için diyaliz masraflarını düşürerek e, e, maliyet açısından da e, fayda sağlıyorlar. E, Karaciğerde e, daha hayati bir organ. Karaciğerin e, diyaliz gibi e, dışarıdan sağlanabilir fonksiyonları bulunmuyor. E, Eğer bir karaciğer yetmezliği varsa ya da bir Malignite sonrasında e, karaciğerin e, çıkarılması gerekliyse maligniteden kurtulabilmek için bunlar da karaciğer nakli tek ümit sağlayabiliyor veya bir karaciğer parenkim hastalığına bağlı bir e, nakil ihtiyacı varsa bunlar hemen her zaman ancak karaciğer nakli ile birlikte bir e, sağ kalım umudu bu hastalara sağlanabiliyor. Bunlar için tek ümit karaciğer nakli oluyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.